Bugün de e, küçükler, ilkokullar, okul sporları bilek güreşi yarışmaları yapılıyor. Bugünkü yarışmalarda çocuk öğrencilerin ilgisi oldukça fazla.
Haydi Muhammed.
Evet, görüyorsunuz işte müsabaka sporcuları. Gençler, gençler e, bilek güreşi müsabakalarını başarıyla yapıyorlar. Evet, bir müsabakayı daha izledik. Gördüğünüz gibi.
Muhammed, dirseğini kaldırma. Asım. Asım, Asım.
Evet, iki tane küçük öğrencimiz müsabakayı e, tekrardan devam ediyorlar. Evet, görüyorsunuz. Birazdan başlayacak. Evet, başladı. Şu an durdu.
Muhammed, dirseğini kaldırma, tamam mı orada?
Hocaları son taktikleri veriyorlar. Beden eğitimi öğretmeni son taktiklerini veriyorlar. Evet, diğer çocuğun beden eğitimi öğretmeni son taktiklerini veriyor.
Bas Muhammed şimdi. Bas. Aferin. Dirseğini kaldırma ama. Dirseğini kaldırma. Aferin oğlum. Bekle, dayan. Dayan Muhammed. Aferin sana. Dayan. Açma kolunu, dayan. Bileğini bük Muhammed. Bileğini bük. Bileğini bük. Bük. Hadi Muhammed. Hadi Muhammed. Aferin Muhammed.
Evet, görüyorsunuz öğretmeni de son derece e, coşkulu bir şekilde taktiğini veriyor.
Haydi Muhammed, bırakma, bileğini bük.
Moralini artırıyor.
Bileğini bük, çevir Muhammed. Haydi Muhammed.
Evet, gördüğünüz gibi müsabakayı öğrencimiz almış oldu. Yeşil siyahlı formalı öğrencimiz müsabakayı almış oldu. Diğer bir müsabakaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Azra Nur Yayla, Ülkü Oflu.
Diğer tarafta da kızlar yarışıyorlar. Evet, görüyorsunuz. Evet, on bir numaralı oyuncu müsabakayı aldı. Evet, kızların, e, küçük kızların müsabakaları devam ediyor. Öğretmenleri de son taktikleri veriyor sporcusuna. Gördüğünüz gibi.
Elif Naz, Altın Kaynak, Elif Naz Korkudan.
Evet, diğer tarafta da yine bir iki bayan sporcumuz e, mücadele ediyor. Gördüğünüz gibi.
Kapan iyice.
Öğretmenleri de son taktikleri veriyor. Evet. Bu müsabakayı da sağ taraftaki öğrencimiz aldı.
Tamam mı? Sen bu şekilde kal.
Hmm. Yine diğer bir müsabakada iki öğrencimiz burada mücadele ediyor. Gördüğünüz gibi. Bunda da yine aynı şekilde sol taraftaki öğrencimiz müsabakayı birinci tamamladı. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi bilek güreşi, okul sporları, bilek güreşi, il müsabakaları son zamanlarda oldukça rağbet görmektedir. Genç, gençler kız ve erkek olarak iki kategoride yapılıyor. Küçükler, yıldızlar, gençler olarak son zamanlarda bilek güreşi çok rağbet gören bir spor haline geldi. Birkaç yıldan beri e, yapılıyor. Bununla ilgili
Evet, bastır.
sporcularımız e, güzel müsabakalar çıkartıyorlar.
Niye seni çekmiyor?
Evet. Hakem, müsabakalarla ilgili e, hakemler de ilden olduğu gibi il dışından da gelen hakem arkadaşlarımız var. Evet, görüyorsunuz bir müsabaka daha burada devam ediyor. Evet. Evet, sol taraftaki öğrencimiz birinci müsabakayı aldı. Evet.
Hasan yaklaş. Yaklaş.
Evet, yine iki tane minik e, küçük sporcumuz burada mücadele ediyorlar. Gördüğünüz gibi.
Çek, çek. Bekle, bekle, geri gitme. Baskı yap, geri gitme. Hüseyin. Geri gitme. Evet. Benden tarafa gel. Aferin. Geri niye gidiyorsun? Aferin.
Evet, yine sağ taraftaki öğrenci yine müsabakayı aldı.
Hızlı hızlı yap. Çek, çek. Çek. Geri gitme sakın. Geri gitme. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Gel, gel. Geldi.
Evet, yine sol taraf öğrenci müsabakayı aldı.
Evet, e,
Kilogram kızlar sol kol müsabaka sonuçları. Hiranur Yolcu dördüncü, Zeynep Verdi üçüncü, Azra Nur Yayla ikinci, Ülkü Oflu
gördüğünüz gibi yine bir müsabaka daha başladı. Hakemler son derece dikkatli. Evet, görüyorsunuz müsabakanın hakemleri son derece dikkatli. Evet, yine sağdaki oyuncu aldı.
Dördüncü, Elif Naz Altınkaya üçüncü, Sümeyra Hafsa ikinci, Beren Çağıl birinci olmuştur.
Yine, yine sağ taraftaki öğrenci aldı. Evet. E,
Emin Özkanlı, Metehan
gör, gördüğünüz gibi e, değerli dostlarım ve takipçilerim, bilek güreşi müsabakalarında son zamanlarda çok popüler bir spor oldu.
Buğra
Az önce izlediğiniz gibi gençlerin, çocukların e, ilgisi çok büyük. Görüyorsunuz işte. Ben de bu bilek güreşiyle ilgili sizlere bir e, bilgilendirme amaçlı video çektim. Görüşmek dileğiyle. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.